Herkese merhabalar canlarım. Yeni hayvan parkı açılışını yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi patili dostlarımız için bir hayvan parkı yapmışlar. Hemen bakıyoruz. Bakın burada ne var? Burada hayvan dostlarımız için oyuncaklarımız var. Şurada bir tane evcil hayvanımız var arkadaşlar. Köpeklerimiz var. Bakın bu parkta. Hem yavru hem büyük. Gördünüz mü ne kadar tatlılar. Şimdi biz de hayvanlarımızı getirelim. Aa, burada bir paket daha var arkadaşlar. Önce buna mı baksak? Hadi bir bakalım. Şimdi hayvancıklarımızı getirelim. Bu nereye gittik böyle, bir dakika. Bu ne? Aa arkadaşlar, kedi ve köpeklerimiz için ee, mama servisi açmışlar. Paket servis olarak bakın böyle bir şey yapmışlar.
Oha.
Aynı zamanda hayvan ürünleri, şampuan, tarak, sabun, kraker, yemek, top, oyuncak gibi bu tarz şeyler yapmışlar. İstediğimiz zaman sipariş edebiliyoruz.
Bunları sipariş ediyorsun.
Çok güzel.
Çok iyi değil mi?
Bakın mama reyonu. Özellikle de reyon reyon da ayırmışlar arkadaşlar böyle. Çok güzel. Şimdi önce ben bir kedimle köpeğimi getireyim.
Kedi ve köpeğin nerede oldu?
Evet, kedi ve köpeğimi. Hatta evde de var ama onları kucağımda ancak getirebilirim. Bakın. Hadi bir yürü bakalım. Keşke böyle kendi yürüse. Hadi buradan da bir atla bakalım. Hop hop. Atlamıyor arkadaşlar. Belki köpek için özeldir. Ondan mı acaba? Hadi sen atla. Yok, atlamıyor. Görsel olarak arkadaşlar buradan atlamıyor. Görsel olarak sadece. Bakıyorum. Keşke diğer paket de ücretsiz olsaydı.
Kız Kuzey veriyor, iyi götürelim.
Dur bakalım. Bir bakalım, belki buraya farklı bir şey koyabiliyoruzdur.
Anne, anne.
Bakalım. Dur çocuğum.
Bir dakika.
Aa, buraya şey kendimiz ayarlayabiliyormuşuz arkadaşlar. Bakın şurası kum. Başka bir şey yok herhalde.
Anne burada küçük Kuzey var.
Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpek parkı bu şekilde. Sevimli. Bakın şunlar ışık galiba. Evet. Çok sevimli ve tatlı olmuş arkadaşlar. Çok güzel olmuş yeni köpek parkımız. Hayırlı olsun. Hoşça kalın.